Başpınar işçilerinin öfkesinin kıvılcımını ilk yakan Akcanlar Tekstil işçileri, hepinize merhaba. Emek Partisi olarak size ülkenin dört bir tarafında öfkeyle direnen işçilerin selamını getirdim. Merhaba hepinize, merhaba. Direnişinizin ilk gününden bu yana Emek Partisi olarak yanınızdayız. Burada, önünde durduğumuz fabrikada sizin dört gündür, dört gündür şu sıcağın alnında önünde direndiğiniz fabrikada neler olduğunu anlattınız. Evrensel Gazetesi yazdı. Başpınar işçilerine dağıttığımız bildirilerde anlattık. Ama ben şimdi buradan gözü kulağı burada olan bütün Başpınar işçilerine, işi için, ekmeği için, geleceği için direnen ve gözü kulağı buradaki direnişte olan herkese bu fabrikada neler yaşandığını, sizlerin neler yaşadığını bir kere daha anlatacağım. Duysun kulaklar, gözler açılsın, duymayan kalmasın. Bu fabrikada yaşananlar Başpınar'ın gerçekleri çünkü. Akcanlar fabrikasında işçiler mesai saatinde apandisiti patlasa bile, canı burnunda olsa bile mesai bitmeden ambulansla hastaneye götürülmüyorlar bu fabrikada. Bu fabrikada çoluğu çocuğu hasta olan işçilere bir gün bile izin verilmiyor. Deme, dışarı bile çıkmadan içerideki birliğinizle alt edebildiniz mi? Edebildiniz. İşte Akcanlar'da yedili sistemi bertaraf etmek için mücadele ediyor. Şimdi gücü birleştirme sırası, ses verme sırası el işçilerinde. Hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi hep beraber lokmalarımızı, yemeğimizi paylaşacağız. Bu dayanışmaya hepinize teşekkür ederim.